Safiye, çok güzel. Çok güzel olmuşsun.
Ay bakma Naci, ben öylesine denedim zaten. Çok kırmızı yani, sürmem ben bunu.
Hayır sür Safiye, çok yakışmış. Çok güzelsin Safiye, çok yakışmış. Her halinle, her dakika benim içimde daha da güzelleşiyorsun Safiye.
Sen de Naci.
Bölüyorum ama Esra abla bunları sana getirmiş.
Koy koy, öyle koy.
Ruj da çok yakışmış bu arada.
Sağ ol.